Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme. Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar aştım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım. Beni vur beni onlara verme.